Neşeli Kanatlar YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün dev bir kafes kurulumu yapıyoruz. Mango için. Çünkü Mango enerjisini atamayan tam bir hiperaktif, bir ruh hastası, bir güneş konur papağan olduğu için kocaman kafesi ona küçük geldi. Ben de bu kafesi çok eskiden ikinci el olarak almıştım. O yüzden onu bir kurayım dedim. Yıkadım, temizledim, her şeyini koydum. Altına biraz kedi kumu serdim. Şimdi içerisini ayarlayacağım. Buralara oyuncaklar, tünekler koyacağım. Şimdilik yemlikleri var sadece, tüneği var. Bakalım Mango sevecek mi? Hem size de bir video olsun istedim. Şimdiden soracaksınız biliyorum nereden aldım falan diye ama dediğim gibi ikinci el aldım. Bakın markası yazıyor burada. İthal bir ürün bu, Dayank. Çok da kaliteli bir ürün. Muhtemelen şu an 7-8 bin lira vardır diye de tahmin ediyorum. Şimdiden videoya geçelim bakalım, güzel bir şeyler ekleyeyim ben bu kafese, sonra Mango içerisine alalım. Biraz uzun olsa da kafesin içerisini dekore ettim arkadaşlar. Birazdan yemlerini koyacağım. Bayağı zorluklar yaşadım. Şimdi sizlere onu anlatacağım. Kafesin güzel yanları da var. Maalesef ki zor yanları da var. Bunlardan <laughs> biri de tabii ki Mango oldu. Beni çok zorladı. Şimdi onları da gösteririm size. Şöyle yaptım. Genelde üst tarafı kullanacağı için oralara salıncaklar yerleştirdim. 1, 2, 3, 4 tane farklı tür yerleştirdim. Bu tür ürünlerde hem kuşlar çok fazla zaman geçiriyor. Ahşap oldukları için kemiriyorlar onları. Bu onlara zarar vermiyor. Hem de <laughs> aynı zamanda gagalarını, tırnaklarını bu şekilde törpülemiş oluyorlar. Onlar için iyi oluyor. Tıpkı ormanda ağaçtan ağaca seker gibi düşünün. Bu onlar için iyi bir sistem. Zaten burada törpülü bir sistem de var. İsterse burada törpü de yapabilir tırnaklarına. Onun dışında bakalım neler yapmışım ben. Kafesin bazı zorlukları oldu. Bunlardan biri de şu tel aralıkları o kadar geniş ki herhangi bir tüneyi takmak gerçekten çok zor oldu. O yüzden bir kısmını eğerek taktım. Görüyorsunuz. Çok fazla tünek takmadım zaten. 1-2 tane tüneği var şimdilik. Bakın uyku tüneğini, uyku çadırını daha doğrusu Mango çok seviyor. Onun içinde uyuyor. Onu takacak yer bulamadım açıkçası. En son şuralarından delik açarak şu kelepçelerle, plastik kelepçelerle tutturdum. Bakalım ne kadar uzun süre gidecek. Mango onu ne kadar uzun süre kullanacak onu göreceğiz. Şurada arkada dönen bir fırfırlı bir şey var. Henüz onu keşfetmedi. Bunu çok eskiden ben kendim uğraşarak yapmıştım. Üzerine konduğunda böyle dönüyor kendi etrafında. Hatta dur göstereyim bakayım. Mango gel biraz bize göstersene şunu. Şöyle üstüne konduğunda dönen bir şey. Bilmiyorum, belki bunu da bir seri üretimine geçeriz yakın zamanda. Genel olarak zaten bu tip oyuncaklarla oynuyor Mango. Seviyor da. Şurada da yine bir köprü var. Çok bir oyuncak koymadım. Daha çok vakit geçireceği şeyler var. Yakın zamanda yavaş yavaş daha da çeşitler eklerim. Kafesin güzel yanı tabii ki en güzel yanı tabii ki büyük olması ve kirletilmesi zor bir kafes. Çünkü burada da korumaları var. Tozdur, tüydür, onların dışarı gitmesini engelliyor. Diğer kötü yan suluk oldu. Suluğu koyacak hiçbir yer yok. Çünkü bütün teller yatay. Ben yatay suluk sevmiyorum. Özellikle bu tür büyük kuşlar yatay sulukların içerisine mama taşıyorlar, yem taşıyorlar ve bozuyorlar suyu. Hem kirletiyorlar hem bakteri oluşturuyorlar. O yüzden yatay suluklar kullanmıyorum.
Bu damlalıklı suluklara zaten geçmek istiyordum. Bu bir vesile oldu. Taktım bakalım buraya. Mango çözer diye düşünüyorum. Bunlar böyle hamster suluğu diye de geçer. Bizim sitede var damlalıklı suluk. Şöyle gagasıyla kuş dokundukça bakın. Yakından çekeyim. Gagasıyla kuş dokundukça su böyle pıtır pıtır geliyor. Bakalım keşfederse kullanır. Kafesin en güzel yanı kafesin içerisine müdahale etmeden içeriye yem koyabiliyoruz. Bakın şuradaki yerleri açtığınız zaman pardon, şöyle açılıyor. Yeminizi koyuyorsunuz. Geri kapatıyorsunuz. Bu bir güzel yanı. Çok çok büyük bir kuşunuz varsa tavsiye ederim. Bakın mango bile içinde çok ufak kaldı. Sultan papağanı falan zaten <laughs> çok küçük kalır. Muhabbet kuşu bunun içinden çıkar gider. O kadar söyleyeyim. Telleri çok büyük. Ana kapısı çok büyük. Yani bir şeye ihtiyacınız olduğunda bakın kocaman bir kafes kadar. Mango dur, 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 dur. Dur, sıkıştırma yani. Çek. Bu da büyük. Şunu takarken biraz zorlandım. Mango çünkü çok seviyor bu tür şeylerle oynamayı. Bana izin vermedi. Onu da koyarım şimdi buraya. İzin versen de taksam. Değil mi? Bir izin versen de taksam şunu. He? Bak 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 bak. İzin ver takayım azıcık. Sen var ya, sen çok aksi bir çocuksun. Aksi bir çocuksun. Genel olarak bunları yaptım. Zaten dediğim gibi bu ürün vardı bende. Bunlar kafesin yanında gelmişti. Geri kalan, şunu da kendim yapmıştım. Geri kalan tüm ürünler bizim Neşeli Kanatlar Net'te var. Özellikle bu uyku çadırlarını tavsiye ediyorum. Kuşların güvenle uyuması için, biraz daha sıcak bir ortamda uyuması için bunu kuşunuza muhakkak alın. Yavaş yavaş alıştıkça kuş da sevmeye başlıyor. Onu da söyleyeyim. Kafes değişimleri çok önemli. Kafes değişimlerinde kuşlar stres yapabiliyorlar. O yüzden bunu geçişli bir döneme yaymak lazım. Özellikle aynı gün yapacaksanız bile günün erken saatinde kuşu taşıyın ki gece olmadan o kafese alışabilsin. Yoksa gece korkudan uyumaz bile, öyle bir durum bile var. Bir yanı da bu kafesin üstü açılabilmesi ama yani ben üstünü açarak kullanmayacağım. Onu da söyleyeyim. Orasını kapatacağım. Yemlerini koyalım bakalım. Mango nasıl tepki verecek? Aslında ben mandiyi de koymak istiyordum buraya ama bilmiyorum, kavga ederler mi emin değilim. Takip etmek lazım. Benim kullandığım yem kuşlar için bu. Mangolu içinde, mandi içinde bu grubu kullanıyorum. Mesela şimdi koyalım. Omzumda da mandi var. O yüzden zor oluyor iki işi aynı anda yapmak. Şöyle boşaltalım bakalım. Evet, yemleri koyduk. Gördüğünüz gibi bu yem karışımı özellikle büyük papağanlar için çok faydalı. Ben buna biraz da pelet yem ekleyeceğim. Zaten var içerisinde ama biraz da ben ekleyeceğim şimdi.
Bu bizim küçük taneli pelet yem B14. Bizim sitede de var zaten, en çok satılan ürünlerden bir tanesi. Pelet yemler hakkında videolarım da var, izlersiniz. Biraz da bundan ekleyeceğim ki Mango bakalım nasıl tepki verecek. <laughs> Başladı bile. Yesin bakalım. Diğer tarafa da kumdur, diğer tohumlardır, onlardan koyarım. Sağlık tohumu koyarım düzenli olarak. Onu da o şekilde hallederiz. Şurayı kapatalım Mango'yu. Burayı da eğmek zorunda kaldım. Çünkü ben her gün düzenli olarak elma armut takıyorum bu tutacaklara. Bu tutacak benim için önemli. Onu da koyduk. Genel olarak keyfimiz iyi. Yemiyoruz. Kafesimizi de severiz umarım. Ben de size paylaşırım. Büyük kafes evet güzel. Artıları var. Ama çok fazla eksisi de oldu. Zaten yeriniz yoksa çok zor. İnanılmaz büyük bir alan kaplıyor. Bir güzel yanı tekerlekli olması. Hemen yerini değiştirebiliyorsunuz. O da güzel. Ama kafes telleri gerçekten muazzam büyük. Ona bir çözüm bulmak lazım. Çok şu an bakınca biraz çirkin geldi gözüme dekorasyonu. Ama biraz işlevsel yapmak istedim. Şovdan ziyade işleve önem vermek istedim. Kuşumun ihtiyaçlarını biliyorum. Kuşumun neleri sevdiğini biliyorum. Ona uygun bir dizayn yapmak istedim. Siz de kendi kuşunuza göre dizaynlar yaparsanız zaten <laughs> kuş sahibi olanlar çok iyi bilir. Bu kafes böyle kalmayacak. Belki 3-4 günde bir şeylerin yeri değişecek. Yeni şeyler eklenecek. Biraz şeyler çıkarılacak. O yüzden beni de Instagram'dan takip ederseniz kafesin yeni hallerini de görmüş olursunuz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sorularınız varsa yorum kısmından <laughs> sorabilirsiniz. Değil mi? Mandi. Yorum kısmından sorsunlar. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.